Hepinize merhaba arkadaşlar. Her bugün ilk videomu, ilk e, işte oyun videomu atacağım. Roblox oynayacağım. İleride de farklı oyunlar oynarım bölüm bölüm olarak. E, kameram yani hep yüzüme bakıyordu. Bu sefer ekrana bakması için ayarladım ama biraz çapraz gibi gözüküyor. Bunu ileride ayarlayacağım. Çok çaprazlama falan gözüküyorsa özür dilerim şimdiden. Hemen Roblox'a girelim. Hemen şuradan biraz hızlı girse. Hemen girdik. Biraz böyle yansıma falan yapıyor ama giriyor şu anda. Girdi. Şimdi bu e, Roblox'ta futbol oyununu oynayacağım. Bu Dünya Kupası oyununu. Burada hemen başladık. Buradan bu tuşa basıyorum. Buradan start'a basıyorum. Burada gruplar var. iki bin yirmi iki Dünya Kupası şeyi. Burada sadece bunlar açık olduğu için bunlara şey yapabiliyorum. Mesela burada mıyım? Değiştiriyorum mesela. Değiştirdim. Burada kalayım. Burada saniyeden bekliyoruz şu anda. Sonra maç penaltılar başlayacak. Ve penaltı atacağız. Onlar biz bir kaleci olacağız. Tahmini yerlere falan atlayacağız böyle. Tutabilirsek tutabiliyoruz. E, direkt de atabiliyorlar. Yani biraz mesela e, bu tarafa tahmin ettim diyelim. Mesela crossbar attı. Ben göğsüme gelmişti ama biraz yukarı gitti. Şimdi ben şut atıyorum. Şuradan falsolu gitsin. Şöyle gol oldu. Ters tarafa attı. bir sıfır yeniyorum şu anda o adamı. Ben bu oyunda bir kere oynadım. Onda da kazanamamıştım. Şu tarafa diyelim yine. Hadi tahmin edelim. Ah be, o da gol attı. Şimdi bir bir oldu. Ben beş yaparsam o en yüksek sayı olarak dört yapıyor. Yani onu yener, yenerim. Bu sefer de ters tarafa atladı. Yine ben gol attım. Şu anlık. Bu arada böyle videoların daha fazlasını isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yine kurtaramadım be. Şimdi iki iki maç penaltılar devam ediyor. Ben buradan atarsam öne geçmiş olurum. Evet, yine ters tarafa atladı. Şimdi gol attı. üç iki öndeyim şu anda. Hep attığı yerlere gideyim. Ee, şu Deminden üstüme atmıştı o yüzden. Kenara attı, ben de tutamadım. üç üç şu anda. Ben beş yaparsam işte onu yeniyorum anlattığım gibi. Hemen buraya attım. Ters tarafa, hep ters tarafa atlıyor. Ben de ters tarafa atlıyorum aslında, hiç tutamıyorum. Tek bir kere crossbar oldu. Şimdi buraya diyelim. Ucundan kaçırdım ya. dört dört şu anda. Ben bunu atarsam kazanıyorum. Bakalım. Attım. Evet, kazandım. Şimdiden ilk kazancımızı aldık. İyi gidiyoruz şu anda. Bu arada ekran biraz karanlık gözüküyor. Deminden dediğim gibi e, biraz şey yapamadım. E, ayarlayamadım kamerayı. İlk ekrana baktığı için biraz karanlık gözüküyor. Ben bunu izleyeceğim zaten olmazsa. Tuttum bu arada. İlk defa kendim tuttum. Olmazsa bu videoyu paylaşacağım. Yani siz bu videoyu izliyorsanız olmuştur ayarlamam. Şimdi gol attık. Bir tanesini tuttum. Ekvador adamıyla yine aynı yere atladım. Bu sefer de crossbar yaptı. İki tane atamadı. Şimdi yine şut atıyoruz. Aynı yere atacağım yine. Bu sefer de o da aynı yere atladı. Şimdi ben kaleci olacağım birazdan. Gruptan çıkmamız lazım. Sonra da Dünya Kupası'nı almamız lazım. Bu tarafa atlayayım bu sefer. doksana attı. doksana çaktı adam. <laughs> Şimdi o ilk golünü attı. Benim bu üçüncü golüm olacak atarsam. Şöyle yerden atalım. Ters tarafa atladı. Herkes gibi. Yerden vurdum. Gol oldu. Birazdan ben şey yapacağım. Ee, böyle olsun. Ayağımdan kaçırdım bir. Gol oldu. Şimdi ben dört yaparsam kazanacağım. Yine aynı yerden atalım. Hadi. Evet, ben kazandım. dört yaptım. İkinci kazancımız. İyi gidiyoruz. Alalım hemen. Birazdan ee, şey olacak. Diğer şeyle olacak. Diğer ülkeyle. Ne diyor? Bir sıkıntı çıkıyor ama. Niye girmiyor? Oyuncular mı çıkmış? Yo.
Heh, tamam. Girdi. Evet. Bu ülkeyi pek bilmiyorum ama o adama bakın, bayağı gelişmiş. Kalesine bakın. Tamam, ilk golümüz, sıkıntı yok. Ama yani biraz şey olacak. Biraz yenecek gibi geliyor sanki ama. Ah, direkt attı. Vallahi direkt attı. Adam profesyonel ama direkt atıyor. Şimdi şuradan doksanı atalım. Tamam. Şimdi ikinci golümüz. Ee, nereye atlasam? Şu doksana atlayayım. Olduğum yerde atlasaydım tepeye doğru ayağımla kurtarırdım ya. Şimdi hemen acele atalım. Video çok uzun uzatmayayım videoda, o yüzden hemen atıyorum. Zaten yedi dakika olmuş şimdiden. Hemen uzun video çekmeyi de her videoda bahsettiğim gibi bilmiyorum zaten. <laughs> Bazı şeyleri çok uzatıyorum. Ya nasıl tutamam onu? <laughs> Ayağımın ucuyla olsun bile tutabilirdim onu ya. Hemen attım buradan. Tamam. Sıkıntı yok şimdi. dört oldum. Benim kazan. Yo. Benim kazanmam gerek ama. Gol attı o da. Ben şimdi beş yaparsam kazanıyorum. Şimdi hemen şurada doksana. Tamam, doksana attık. Ben kazandım. Gruptan çıkıyoruz şimdi. Gruptan çıktık, evet. Brezilya ile karşılaşacağız. Oha. Ama bunların çoğu bot. Yani. Ama yani iyi de. İyi botlar mesela. İyi ülkelerdeki. Bunun niye kalesi küçük böyle? Hile yapıyorlar. Şimdi bu tarafa atlayalım. Hep yerden vuruyorlar ya. Neyse, gol attı. Bizim yenmemiz lazım. Ben de yerden atayım. Tamam, gol.
Şimdi şuradan ya hep sola atıyorlar. Bir dahakine sola atlayacağım. Atıyoruz. Hemen üstüne atsam ne olur? Kur- kurtaramadı. Altından geçti. Şimdi hep bu tarafa atıyor. Şuradan. Ya her zaman o taraftan atıyor. Bir oraya atladığımda da buraya nasıl geliyor ya. Bu nasıl bir oyuncudur? Bu sefer hadi şansını denesin. Bu tarafa attım. Hep atladığı yere atlamadı. Şimdi on dakika olmuş. Ne ara? Bu tarafa atlayayım hadi bir kere de. Ya üstüme atmış adam. dört dört şu anda. Sonuncusunu sizde gözükmüyor herhalde. Orası karanlık çünkü. Şurası. Tepedeki yer. Kamerayı ayarlayamadığım için. Şimdi ayarlamalar yapacağım. Ekranımı paylaşmayı ayarlayacağım. Direkt ekrandan. Tuttum. Vallahi tuttum. Tamam. Hop. Heh. Tamam, tuttum. Şimdi çeyrek finaldeyiz değil mi? Evet. Katar gerçek adamla karşılaşıyor. Direkt attı adam. Gerçek gerçek kişilerle karşılaştığımızda genelde kenarlarda falan böyle şeyler oluyor. Böyle şeyler çıkıyor, yuvarlaklar. Şimdi eş, e, bu doksana atabilir. Hep üstüme atılan topa şey yapıyorum ya, yeniliyorum. Bu sefer hadi şuraya atayım. Tuttu adam. Hayır ya. Hadi atsın. Ya hayır. doksana çaktı adam ya.
Of. Şimdi atıyoruz. Ya adam ama aa, girdi. Son anda girdi şeyden. Buraya. Hadi bu sefer oyuna uyalım. Crossbar attı. Vav. Crossbar. Şimdi ee, şuraya. Yes. üç dört yaparsam adamı geçeceğim. üçe üç kalırsak beraber oluyor. Şimdi buraya. Hadi gol attı. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, yarı finale mi giriyoruz? Çeyrek finaldeydik. Bu arada e, bu iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nı izleyenler, yani Arjantin kazanmıştı biliyorsunuz. Fransa ile şeyde. Fransa ile Arjantin maçı olmuştu. Hemen hızlıca attım. Video çok uzamasın diyorum da kaç kere on üç dakika olmuş. Ve uzun videoları pek yapamıyorum ama hep bir dakikalık videolarım vardı. Yine gol oldu. Hiç kazanamayacağız herhalde Dünya Kupası'nı. Hemen atayım şuraya. Tamam. Tutamadı. Şimdi şu tarafa atlayayım. Bu arada elli abone elli aboneye çok az kaldı. elli abone olunca canlı yayınlar da gelecek. Yani canlı yayının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın yani. Şu anda kırk üç aboneyiz. Şu anlık yani, ileride artabilir. Son yedi kişi kaldı. Yani bu videoyu izleyenlerden bazıları abone olursa canlı yayınlar da gelecek ve canlı yayında oyunlar oynayacağım. Hemen aynı yere attım yine. Hep aynı yere atacağım. Avantaj vereceğim. Bir crossbar atsa var ya çok iyi olur ya. Hep gol atıyor. Şimdi. Ee, hemen e, aynı yere atayım hadi.
Gol attım yine. beş oldu ama berabere kalırsak bir daha penaltılar başlıyor. Hemen yine doksana gitti. Evet, beş beş oldu. Yine baştan başlayacak. Şimdi ayağın ucundan girdi kaleye. Gol oldu, tamam. Şimdi tutmam lazım. Hep doksana atlıyorum ya. Bir kere de farklı yere atlayacağım artık. Şuraya. O aynı yere atacağımı sanmış. Aynı atacağım ya işte attığım yere atladı. Bu sefer hadi soldan pek umudum yok ama soldan pek umudum yok demiştim. Şuraya diyelim. Oy. Biraz daha aşağı atlasaydı gol olmazdı. Şimdi buraya diyelim. Elimin ucundan kaçtı. Kafasının üstünden bir tane çaksam. Tuttu adam. Of. Ben de atlayayım kafamın üstüne. Yenileceğiz ya. Bakın yenildik. Yo, yedek takım mıyız? E, niye böyle oldu? Vallahi hiç karşılaşmamıştım. Kurtardım. Oldu. Şimdi hemen attım buraya. Tuttu mu? Tutamadı. Şimdi hadi hızlı geçse. Vallahi yirmi dakikalık video oluyor. Hemen şuradan. Hemen, hemen attım buradan. Tuttu. Adam da tuttu.
Hemen şuradan gol oldu ya. Ne, hemen at attım. Gol oldu. Şimdi bu tarafa atladım. Tutamadım ya. Of. Hemen attım. Yes. Tutmam lazım bunu. Tuttum, tuttum. Yes. Yes be. Tuttum. Oh. Neyse. En azından şey yaptık yani. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız e, beğenip abone olmayı unutmayın. elli abonede de canlı yayınlar gelecek. Görüşürüz.